Aydınlık Evler Mahallesi Akkent sitesindeyiz değerli izleyenler. Akkent pazar yeri hemen arkamızda ve onun yanında bulunan toprak alandayız. Bu alanı tırlar ve kamyonlar park yeri olarak kullanılıyor değerli izleyenler ve zemini de toprak. Bu sebepten dolayı da akşamları giriş çıkışta, sabahları keza aynı şekilde mahalle sakinleri oluşan tozdan oldukça şikayetçi.
Valla hem belediyenin sulamaması, yani artık haberdardır muhakkak burada semt pazarı kurulduğu için yani durumumuzu görüyor. Ama maalesef herhangi bir şimdiye kadar bir çözüm bulunmamış yani. En çok da site sakinleri olarak hepimiz komşularımız etkileniyor tozdan, dumandan. En azından bazen arada bir sulansaydı da iyi olurdu. Fakat o hizmet şu anda olmadığı için belki derler ki mevsimi değildir ama maalesef havalar kuru geçtiği için tozdan etkileniyoruz. Hatta bende astım, bronşit tanımlama da var. Onun için çok etkileniyoruz. İlgililer, yetkililer yani buna alakadar olsa iyi olur.
Ablacığım, bu kamyonların hepsinden şikayetçiyiz.